Alya.
Cihan! Hayır Cihan, hayır!
Minan.
Sana karılık yapıyormuş gibi ne diye afra tafra yapıyor bu?
Anne.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Alya'nın üzüldüğüne ben de çok üzüldüm diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Cihan ve Alya'nın ortasından Mira çekilsin diyenler yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Alya sonunda Cihan ve Mina'nın ilişkisini öğrendi ve bu bölümde büyük yıkım yaşayacak ve çok üzülecek. Cihan ise kaybetme korkusu yaşıyor. Çünkü Cihan ondan boşanmak istemesinden çok korkacak. Yani Mina artık kötü planlarına başlayacak. Hatta Mina bu planı için Sadakat'ten yardım isteyecek. Cihan ise Alya ile ayrılmak istemeyecek. Sadakat Mine'ye yardım edecek. Yani Alya ve Cihan ilişkisi için çok zor günler başlamış olacak. Fakat içiniz rahat olsun ki Alya ve Cihan asla ayrılmayacak. Alya Cihan'dan ayrı kalmak istemeyecek. Bu büyük aşk kısa sürede başlayacak ve aşk sahneleri dizimize damga vuracak. Uzak Şehir dizi analizim şimdilik bu kadar. Yeni analizlerde sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.